Evet değerli spor severler, Bursa'da Medya farkı ve katlarıyla ve bir kez daha canlı yayındayız. Maç sonrası röportajımız için özellikle Ergili Spor 3. haftanın açılış karşılaşmasında 13 Mayıs Cuma akşamında saat 20'de başlayan karşılaşma sonunda 3 golü atarak 3 puanı alan taraf oldu. Ve özellikle kaptandan başlamak istiyorum. Neler söyleyeceksiniz maç sonrasında?
Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. İlk yarı biraz tutuk oyun oynadık ama ikinci yarı normal oyunumuza dönünce kazanmayı bildik. Rakip takımı da tebrik ediyorum mücadelelerinden dolayı. Diğer maçlarda herkese başarılar diliyorum.
Evet, teşekkürler Kazım. Hocam sen neler söyleyeceksin? Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Güzel müsabaka oldu.
Kameraya dönük konuşursak izleyicilerimiz görsün.
Kaptanın dediği gibi ilk yarı tutuk oynadık ama ikinci yarı gerekli mücadeleyi verdik. Çalışmalarımızın karşılığını almak istiyoruz. Daha yeni ısınmaya başladık turnuvaya. Umarım bundan sonra her şey daha güzel olacak. Danışment Spor'u da tebrik ediyorum. Yani güzel müsabakaydı. Bütün takımlara da başarılar diliyorum bundan sonra.
Evet, teşekkür ederiz. Bizler de size başarılar diliyoruz. Zorlu maçta kazanan taraf Danışment karşısında Ergili oldu. Centilmence geçen bir maç sonrasında şimdi özellikle B grubunun maçını kapatıyoruz ve A grubunun maçıyla biraz sonra sizlerle birlikte olacağız değerli spor severler.